Kırsala yapılan yatırımların en güçlü destekçilerinden Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu, IPARD III programını sektör temsilcilerine anlatmak amacıyla Gaziantep'te bir tanıtım toplantısı düzenledi. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Başkanı Ahmet Abdullah Antalyalı, yeni dönemde verilecek desteklerin ülke kalkınmasına katkı sağlayacağını vurguladı.
Biz kurum olarak tarımı merkeze alıyoruz ama kırsal kalkınma tarımın merkezinde, ancak çok boyutlu bir iş kırsal kalkınma. Dolayısıyla biz kırsal turizme de destek veriyoruz, yenilenebilir enerjiye de destek veriyoruz. Topyekun bir kalkınma hamlesi yapmak için çalışıyoruz.
Girişimcilere verilen desteklerin üretim planlamasının ikinci aşaması olduğunu kaydeden Antalyalı, desteklemelerde bölgesel ihtiyaçların ön planda tutulduğunu belirtti.
Tarım Bakanlığı olarak bu yaşanan hadiselerden kaynaklı bir üretim planlaması ortaya koyduk bakanlığımız. Bu iklim değişikliği, doğal afetler, nüfus artışı, jeopolitik riskler gibi faktörleri dikkate alarak toprak ve su kaynaklarımızın sürdürülebilirliğini güvence altına almak, gıda ve arz güvenliğini sağlamak için üretim planlaması yapıyoruz. Bu konuda da çalışıyoruz. Bizim yaptığımız bu IPARD programı gibi yatırım destekleri de aslında bu IPARD, üretim planlamasının ikinci aşamasıdır.
Kırsala yatırım yapacak üreticilere verilen destekler çok çeşitli başlıkları kapsıyor, geniş bir alana yayılıyor.
Suyu merkeze alan bir üretim planlaması gerçekleştiriyoruz. Bakanlığımız bir takım konuları da yapısal reform başlıkları olarak belirledi. Bunlardan bazılarını ifade etmek isterim. Bunlar tarımsal destekleme modelini biliyorsunuz değiştirdik. Arazilerin etkin kullanımını önemsiyoruz. Sözleşmeli üretim bizim öncelikli alanlarımızdan biri. Teknoloji kullanımı, tarımsal örgütler ve tabii en temelde kırsal kalkınma.
Başkan Antalyalı, kırsala yapılan yatırımların ekonomik büyüme kadar sosyal ve kültürel dönüşüme de zemin hazırladığını sözlerine ekledi.
Efendim, Sayın Valimize, kıymetli başkanımıza teşekkür ediyorum.